Efsanelerden bir efsane. Balıklıgöl. Nedir efsaneleştiren havuz denebilecek kadar küçük bir gölü? Koca bir şehrin sembolü haline getiren nedir? Birçok şey söylenebilir elbet, kabul de görebilir hatta. Ama şu var ki gölü efsaneleştiren en güzel şey bir tiranın mağlup olduğu sahne konumunda olmasıdır. Behçet Aysan'ın çok güzel bir dizesi vardır, tüm tiranlar ölümlüdür diye. İşte gölün efsaneleşmesi bunun hikayesidir özünde. Nemrut suratlı deyimini ortaya çıkartacak kadar Nemrut bir kral ve onun zulmüdür anlatılan. Kendini tanrı ilan eden bir despot, Akad sülalesinden gelen bir diktatör. Gördüğü kabus neticesinde var olan ve doğacak olan tüm erkek çocuklarını katleden bir kanlı zalim. Öyle ki kendini tanrı ilan eden bu tiran, onu tahtından edecek bir bebekten korkar ki bu korku sebepsiz değildir. Tüm engellemelerine rağmen en güvendiği adamının Azer'in bir oğlu olur ki bu oğuldan Azer bile habersizdir. Annesinin gölün arkasındaki bir mağarada doğurup büyüttüğü İbrahim, gün gelecek tüm putlarını başına yıkacaktır Nemrut'un. Anne, Nemrut'un sonunu doğurmuştur. İçinde büyüttüğü bu efsaneyi zalim krala kurban etmeyen annedir Nemrut'u mağlup eden. on beş aylıkken on beş yaşındaki genç bir çocuk gibi gelişen İbrahim, mağarada Tanrı Nemrut'un adamları tarafından bulunur. Yaşı itibariyle bir tehdit olarak algılamaz bu kimsesiz çocuğu zalim Tanrı. Kendi sarayında besler sarayını başına yıkacak olanı. Efsane bu ya, o bilinçsizlik çağında başlı başına bir bilinçtir İbrahim. Tanrı olarak kabul etmez ne Nemrut'u ne de putları. Allah'ın elçisi olduğunu Cebrail'den öğrendiği andan itibaren savaşını verir Tanrısının. Ama başarılı olamaz kör cahilin başını alıp gittiği bir şehirde. Herkesin şölene gittiği bir gün eline baltasını alır, tapınağa girer ve en büyük put hariç tüm putları kırar. Baltasını boynuna asar en büyük putun. Şölenden dönenler asi olarak bildikleri İbrahim'den bilirler olayı ama İbrahim kabul etmez. Boynuna asılı baltasıyla yerinden kıpırdayamayan putu işaret eder onlara. Tanrı olarak gördükleri bir kırma eylemini dahi gerçekleştirmekten aciz bir taş yığını. Ama kırılabilen bir aydınlanma anı. Nemrut'un tanrılığını tehdit, affetmeyecektir. İbrahim'i çağırır ve nedir der senin tanrının yapıp da benim yapamadığım. Güneşi der İbrahim, batıdan doğurtabilir misin? Ölüye can verebilir misin? Yaşamı savunabilir misin? Nemrut tanır yıllar yılı içinde büyüttüğü kabusu. İbrahim'i ateşlere atacak, böylelikle tanrılığı kurtulacaktır. Büyük bir ateş hazırlatır. Mancınıkla ateşlere atar tek Rabbin Halil'ini. İbrahim'in tanrısı ateşe emreder, yakma Halil'imi. Böylece alevlerin olduğu alan bir göle dönüşür. Harlı ateşin odunları ise balıklara. Ki bu İbrahim ile kutsanmış gölün balıkları da kutsanmıştır. Yiyenler lanetlenir. Büyük bir felaket bekler onları. Bu efsane etrafında küçücük gölün çevresinde yıllar içinde koskocaman bir külliye inşa edilir. Camiler, medreseler kurulur. Üç dinde de mevcut olan bu efsaneyi inanmayı seçen, seçmeyen milyonlarca turist tarafından görülmeye değer bulunur. Balıklı Göl'ün huzurlu dinlencesinde eşsiz birkaç dakika geçirmek o efsanenin gerçek olabilirmiş hissi yaratmasına yetecektir.
Nemrut'a gelince, tüm tiranların ölümlü olduğu gerçeğine yaslanmıştık ta en başta. Bu tiranın ölümü ise onca azametine karşı küçücük bir sinek elinden olacaktır. Tiran ölür, yaşam kurtulur. Efsaneleri ise İbrahim'in direnci, inancı, Nemrut'un ise zulmü, karanlığı konu olur.